Türkiye otuz bir Mart seçimlerinde iki bin yirmi üç yılı Mayıs ayında yapılan seçimlerin rövanşını almak isteyen küresel emperyalist sistemin elemanlarıyla mücadele etmek durumunda hala daha. Görüyoruz ki bugün Atatürk'ün kurduğu parti olarak lanse edilen, bize göre asla ve asla artık Atatürk'ün partisiyle uzaktan yakından ilişkisi kalmamış olan bir partinin bu ülkenin bölünmesi için başta Amerika Birleşik Devletleri olmak üzere İngiltere ve Avrupa Birliği ülkelerinin arzuladığı güney bölgemizde bir sözde Kürt devleti kurulması için payandalık yapan partinin, Cumhuriyet Halk Partisi'nin temsilcilerini öne çıkarmaya çalışıyorlar. Demokratik Sol Parti'nin görevi bu saldırılara da göğüs germektir, bunların da önüne geçmektir.